Evet. Bugünkü konumuz. Bu soru bana çok soruldu. Mancera Cedrat Boise mi yoksa Intense Cedrat Boise mi? Bu iki parfümü kıyaslayalım. Aslına bakarsanız Intense versiyonu için, Intense versiyonu için bir inceleme videosu çekmiştim ve orada ikisini kıyaslamıştım. Ancak hala bu soru gelince direkt bu başlıkta sadece bir kıyaslama videosu olsun istedim. Bu arada mikrofonla ilk videomuz, artık umarım ses sorunlarına bir çare, çare bulmuş olabilirim. Aslında on bin aboneden sonra yapacaktım. Ama dedim ki madem bu kadar sesle hakkında, ya gerçi çok fazla yorum gelmedi aslında. Ama her hafta şöyle bir, bir iki kişi yazıyordu. İşte ses arkadan ses geliyor vesaire vesaire. Bakalım artık mikrofonla çekeceğiz. Umarım yapmacık olmaz. on bin aboneye beklemedik ama siz beni ulaştıracaksınız gibi duruyor zaten. Şimdi öncelikle biri çok kullanılmış, diğeri az kullanılmış diye bakmayın. Bu yeni. O yüzden hani benim için e, bakıp da bunu az kullanmış, onun favorisi bu demeyin. Ben bunları en iyisi bir sıkayım. Normalini buraya sıktım. Intense'i buraya sıktım. Bakıyoruz. Fresh. Oldukça narenciyeli. Hafif bir dumansılık bunda da var. Yani normal versiyonunda, Eau de Parfum versiyonunda da bir dumansılık var. Bir koyuluk var yani, maskülen bir koku aslına bakarsanız normalde. Intense'e geçelim. Bu videoda tek söylemem gereken şey şu. Bu parfümü yalnızca yazın kullanacaksınız. Eau de Parfum Cedrat Boise'yi tercih edin. Ancak eğer ki ben bir parfümü imza parfüm yapmak istiyorum. Bu parfümün dört mevsim gidebilecek, oldukça maskülen, kışın soğuklarında bile beni üzmeyecek. Evet, yazın biraz ağır gelecek ama sıkıntı yok. Ben buna katlanırım. Zaten eskiden bir designer parfüm kullanıyordum. Vanilyalı bir designer parfüm yazın sıkıyordum. Benlik sıkıntı yok diyorsanız kesinlikle Intense versiyonu.
Benim gibi bir koleksiyonerseniz bence normal versiyon çok daha mantıklı. Çünkü zaten kış için sıkabilecek bir sürü parfümünüz varsa neden Intense alasınız ki? Bu parfümü yazın sıkarsınız. O yüzden ben ve benim gibilere önereceğim Eau de Parfum ilk versiyon Cedrat Boise. Koleksiyona yeni başlayanlara, bir farklılık arayanlara önereceğim de Intense Cedrat Boise. Neden farklılık? Çünkü bu parfümde bunun bundan en temel farkı bu koku daha niş bir koku. Neden daha niş bir koku? Çünkü içinde deri var, içinde ud var, içinde çok hafif bir animaliklik var ama çok hafif. Hani asla rahatsız etmeyecek, genel beğeniden uzaklaştırmayacak bir animaliklik var. Çok küçük bir dokunuş. O yüzden bakarsanız kalite bakımından Intense Cedrat Boise daha kaliteli bir koku. Ancak kullanış bakımından normal Cedrat Boise daha kullanışlı bir koku. Çok güzel bir yorum gelmişti bana. Uzayda Intense versiyonu daha iyi bir koku olsa bile dünyada kullanılacak ortamı çok fazla olmadığı için ben normali tercih ediyorum gibisinden bir yorum gelmişti. Böyle bir şeydi. Birazcık karıştırmış olabilirim yorumu ama çok haklı bir yorum. Sadece parfüm gözüyle baktığımızda Intense Cedrat Boise daha iyi bir parfüm. Ama kullanış en önemli şey aslında bakarsanız kullanıştır. En önemli şey bir parfümü ne kadar kullandığınızdır gerçekten. Yoksa alırsınız rafa süs diye koyarsınız. Bakıp kapaktan koklarsınız. Kapaktan koklayacaksanız Intense daha iyi. Eğer ki bir koleksiyonerseniz tabii ki bu daha iyi. Çünkü niye bunu yazın sıkarsınız? Ya ben bunu sporda çok sıktım mesela. Ama bunu sporda sıkamam. Ağır kaçıyor. Ha, sıksanız bunu yazın gitmez mi? Tabii ki gider. Tabii ki gider. Ama ikisini görece kıyaslarsanız eğer normal versiyon Intense versiyonuna göre yazın kullanıma çok daha uygun. Ama size de şunu söyleyeyim. Çok da dert etmeyin. Gerçekten çok da dert etmeyin. Çünkü hangisini alırsanız alın sizi üzmeyecektir. Kalıcılık bakımından Intense versiyon bir tık daha iyi. Yayılım bakımından çok yakınlar. Bakın bunun eskileri, eski batch Cedrat Boise'ler çok daha iyi yayılıyordu. Ancak yeni, ikisi de yeni şişe, yenilerinin yayılımları çok yakın birbirine. Kalıcılıkta ise bu daha iyi. Intense versiyon daha iyi.
Muhtemelen yan yana koklarsanız eğer Beymen'de veya herhangi bir yerde satan bir yerde size Intense versiyon daha iyi gelecektir. Ama işte hani kullanım bakımından biraz hassasiyetiniz varsa, ya ben yazın boğucu parfüm istemiyorum diyorsanız eğer de o zaman da işte Intense almanızı önermem. Gerçekten bu iki parfüm hakkında bilmeniz gereken tek şey bu. Ve çok da önemli değil. İkisini almanızı önermem. İkisi bulunmasın. Birini alın. Hangisi olursa çok da büyük problem çıkartmayacak. Ama dediğim gibi spesifik olarak yazlık bir parfüm arıyorsanız Cedrat Boise. Eğer ki mesela Dior Sauvage kullanmışsınız. Yıllarca, yıllarca Dior Sauvage kullanmışsınız. Sabah akşam yaz kış. Onun yerine bir parfüm almak istiyorsunuz. Koşun bunu alın. Intense Cedrat Boise. Niye, kokular mı benziyor? Gram alakaları yok. Sadece Sauvage Eau de Parfum gibi Intense Cedrat Boise. Dört mevsime rahatlıkla gidebilecek bir koku. İmza parfümü arayanlara gerçekten çok rahatlıkla önerebileceğim bir koku. E tamam, bu imza parfüm öneriyorsun. Bunu aldım, imza parfüm yapamaz mıyım? E tabii ki yapabilirsin. Ama kışın birazcık hafif kaçacağı için biraz daha fazla fıs sıkarsın. Yani koku hafif kaçar. Performans değil aslında. Koku hafif kaçacağı için biraz daha fazla sık, fıs sıkarsın. Son bir kez daha koklayalım. Tabii ki çok yakın kokular. Oldukça yakın kokular. Daha niş bir koku. Intense. Daha designer ama daha kullanışlı bir koku. Normal versiyon. Evet. Bu kadardı.